Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yine bir tohum ekimi yapacağız. Bu sefer çiçeğimiz küpeli çiçeği. Yine internetten aldım bu şekilde. İçinde 6 tane tohumu var. Değişik renklerde. Bunu ekeceğim. Bu sefer farklı bir yöntemle yapacağım. Bu pet bardaklarını iki tanesini iç içe koydum ve altlarından bir şişle delikler açtım, üçer tane. Daha iyi su verdiğimiz zaman akması daha kolay olacak ve hava almasını sağlayacak. Şimdi ilk önce topraklarımı dolduruyorum. Bardakları yarımşar şekilde. Ve bu toprağım yine benim internetten aldığım karışık bir toprak. İçinde torf, milkum, kırmızı ponza, perlit, kokopit olan bir toprak. Daha yararlı olacağını düşündüm. Şimdi de tekrar ben bunu kendim evde çektiğim yumurta, daha önceki videomda gösterdiğim yumurta, kaynatmış olduğum yumurtaları bu şekilde çekerek robottan un haline getirdim. Bunu bu şey aralarına bir kısım serpiştireceğim. Bu şey çimlendir, tohumun daha çabuk ve daha verimli olacağını düşünüyorum. Bunu da ilk defa deniyorum. Tekrar üzerlerine biraz daha toprak ekliyorum. Bu kabımıza da koyalım. Evet arkadaşlar, topraklarımızı bardaklarımıza koyduk. Şimdi bunları nemlendiriyoruz su. Bu benim yine bahsettiğim gibi azar azar su veriyorum. Dinlenmiş su. Musluktan almadım. Arıtıcıdan aldım. Daha iyi olur diye düşündüm. Azar azar sularını veriyorum. Şimdi arkadaşlar tohumumu içlerine atacağım. Evet, bu suyunu tamamlıyoruz bu şekilde. Çok fazla su vermiyorum. Şimdi arkadaşlar bu tohumlarımı tek tek, ya daha doğrusu iki tane atacağım içine. Her bardağa iki tane kullanacağım. Bu şekilde. Bu da arkadaşlar bonsai çiçeği tohumu. Bundan da bir tane yine buraya atıyorum. Ben bunu bir gün önceden suyun içinde beklettim. Daha etkili olacağını düşündüm. Bu şekilde orta yere attım.
Evet arkadaşlar, şimdi yine evet arkadaşlar, bonsai çiçeği tohumunu da ektim. Bu gördüğünüz gibi bu şekilde bir tohumdur. Yani 24 saat ben bunu suyun içinde bekletmiştim. Şimdi evet arkadaşlar, tohumlarımızı biraz daha ekliyoruz üzerlerine. Yine azar bir şekilde. Çok değil. Bu şekilde. Şimdi de bunları fısfısımla nemlendiriyorum. Bonsai tohumunu arkadaşlar ağzını kapatacağım. Bu şekilde yapmayı deneyeceğim. Evet arkadaşlar, sulama işini de yaptıktan sonra ben bunları balkonda güneşte bekleteceğim. Bizim balkon hafif ışık alıyor, güneş ışığı alıyor. Yeterli olacağını düşünüyorum. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim.